Evet. Tamam hadi. Biraz yavaş yavaş.
Oldu, paralar gitti yani. Şu anda hani bugün arsa olsa oraya başka yorumlar yapma şansımız var. Para olsa başka yorumlar yap.
Ve enerji olarak tesisin toplam enerjisinin %28'ini bu çamurdan elde edeceğiz.
Güzel.
Ayrıca bu çamurun her gün 200 ton boğaza gitmesine de engel olmuş olacağız.
Ege.
İki tane faydası var bu tesisin şu anda.
Hem Karadeniz'i hem Ege'yi korumuş oluyorsun.
Evet, yani boğaza verilmemiş olacak.
Evet.
Daha önce ön arıtma vardı burada. 97 yılında yapılmış. Şimdi biz ona biyolojik üniteyi ilave ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buradan da hem çamuru tutma hem de bundan gaz elde etme, enerji elde etme.
Evet. Elde. Evet.
Buradan bütün tesisi görebiliyoruz. Kuş bakışı.
Güzel.
Şimdi Sayın Başkan diyor ki bunları aynı zamanda birer sanat eserine dönüştüreceğiz. Beton yığını olarak görünmeyecek diye.
Yani yolda onu genel başkanımızla konuştuk, karar verdik.
Evet. Evet.
Şimdi bu blok binalar bir sanat eserine dönüştüreceğiz ve bir sanat strüktürü haline getireceğiz diye
Evet.
Evet, evet.
karar birliğine <laughs> vardık.
Evet.
Ben de dün arkadaşlara bir talimat verdim.
Evet.
Bilgisayar üzerinde bir çalışma yapın.
Güzel.
Yani doğaya uygun bir şekilde buraları nasıl boyayabiliriz?
Evet.
Evet, evet.
Göze batmayacak şekilde nasıl dizayn edebiliriz?
Evet.
Bir çalışma yapıyorlar.
Sanatçılar bu işi halleder.
Evet.
Kalıcı bir sanat eseri.
Evet, evet, evet.
Yani ve uluslararası çapta kalıcı bir sanat eseri.
Çok iyi olur.
Evet.
Çünkü böyle bir şey Türkiye'de yok. Yurt dışında da çok az.
Çünkü böyle bir yapı başka türlü şey
Hı hı.
41 metre yüksekliğinde.
olur, sıkıntılı olur.
Türkiye'de ilk olur.
Ne zaman biter inşaat tahminen?
Buranın toplam bitim süresi bir yıl.
Bir yıl.
Tam bir yıl sonra tamamlayacağız inşallah.
Evet. Ha, bir yıl sonra düğmeye basılacak, faaliyete geçecek.
Bitmiş olacak. Evet, evet işletecek.
Güzel, güzel.
Bir yılda firmanın işletme süresi var.
Güzel, evet.
Bir yılda işletecek yani.
Yani inşallah Ekim ayında seneye gelip açılışını yaparız genel başkanım.
Evet. İnşallah beraber yaparız.
İnşallah.
Evet.
Şuradan bakalım mı biraz da?
Bakalım. Bakalım.
Gökhan birazını bana ver.
Alır.
Buradan proje
Başkanım burada.
Arkadaşlar geniş açalım lütfen. Lütfen.
Evet. Şöyle biraz müsaade edin. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Genel Başkanım orada da var.
Gerçekten iyi çalışıyorlar.
Kolay gelsin.
Genel Başkanım, burada 6 tane.
Şimdi şu ikisi de yapılacak herhalde.
Şu ikisi yükselecek tabii.
Evet.
Kalıplar böyle yükseliyor.
1, 2, 3, 4,
6 tane, 5,
6.
5, 6 tane.
6.
Evet.
6 tane çamur çürütücü.
Evet.
Bu yakma kulesi herhalde değil mi Raif Bey?
Bu asansör.
Kapasite ne kadar?
Ha, asansörü mü?
Asansörle yukarı çıkılıp dolaşılacak. Sonra metan gazı burada bir depoya
Ha.
Evet.
toplanacak. Ondan sonra da orada gaz motorlarında enerjiye dönüşecek. Buranın kapasitesi 600 bin metreküp.
600 bin metreküp.
Evet, günlük arıtma kapasitesi.
Güzel. Evet. Evet. Evet.
Ama yağmurlu havalarda 1 milyon 300 bine kadar çıkabilecek.
Çıkabilecek. Evet. Peki, hadi önemli. Sizi dinleyelim.
Pardon. Sayın Genel Başkanım, burada mevcut tesisimiz var.
Abi şuradan.
Şu anda halihazırda çalışan ön arıtma.
Evet.
Mevcutta bir giriş terfi merkezi var. Yaklaşık 35-40 metreden atık suyu bulunduğu yerden alıp yukarı çıkarıyor.
Evet.
Dev pompalarımız var orada.
Evet.
Ondan sonra ön arıtma birimlerimiz var. 3 numarada yeni bir terfi merkezi daha yapıyoruz.
Evet.
Buna eşdeğer olarak. Daha sonra yeni arıtma, ön arıtma tesisi. Bu ön arıtmalarda kum ve yağları tutuyoruz.
Kum ve yağlar.
Evet, ızgaramız var ve çöktürme ünitelerimiz var. Kum ve yağları tutuyoruz. Daha sonra esas biyolojik arıtmanın olduğu ünite burası.
Şu gördüğümüz.
Burası, evet. O da yol üzerinde inşaatları bitmek üzere.
Evet. Evet.
Havalandırma havuzu ve çöktürme havuzları. Şu anda bizim bulunduğumuz yerde burası.
Evet.
Çamur çürütücüler. 6 tane tankın olduğu yer. Daha sonra kurutma ünitesi ve kojenerasyon ünitesi olacak. Biyogaz depolama da küre şeklinde bir depolama tankımız olacak. Daha sonra bu nokta buralara alınacak şeyler. O gaz ve enerji de kullanılacak. Tesisin enerjisi.
Aslında bizim Haliç kıyısındaki arıtmayla ilgili ihtiyacımızın olmadığına dair o potansiyelin bir bölümünün de burada çözüldüğüne dair raporlarla oradan vazgeçtik. Ve aslında Haliç kıyısında böyle bir yapıdan Haliç'i kurtardık aslında.
Haliç'te. Evet.
Yani öyle ifade edelim.
Evet.
Sayın Genel Başkanım, oraya evet ben açayım.
Yani onu biraz açarsan Raif Bey.
Şimdi ben burada yaklaşık 8-9 yıl işletme daire başkanlığı ve genel müdür yardımcılığı yaptığım için
Evet, evet.
Evet.
sistemi biliyorum. Yani o Silahtarağa'daki arıtma tesisi önüme geldiği zaman buna gerek yok dedim.
Hı hı.
Niçin böyle bir şey yapıyorsunuz?
Evet.
Daire başkanı da dedi, bize de dedi gerek yok.
Evet.
Peki nedir? Böyle talimat geldi.
Hemen olaya müdahale ettik. Şimdi orada kuzeyden gelen, tünellerle gelen atık su buraya geliyor. Haliç'in kuzeyinden.
Evet.
Güneyden gelenler de Yenikapı'daki arıtma tesisine gidiyor. Yani dolayısıyla burada o bölgede bir arıtma ihtiyacı yok.
Evet. Evet.
İşte biz arıtmayı burada yapıyoruz. Burada yapıp hemen denize vereceğiz bunu.
Kritik bir şey daha. Orada yapılan arıtmada nasıl burada arıtılan suyu boğaza veriyoruz ya, oradaki suyu bir de Haliç'e vermeyi planlıyorlar ki bu aslında
Evet.
Cinayet.
tam da işte Haliç'in
Cinayet.
Evet, evet.
cinayeti olacak.
Evet.
Aslında hem biz 1 milyarı aşan bir maliyetten kurtardık, hem Haliç'i kurtardık, hem de orada ne kadardı Silahtarağa'daki alan?
Hem tasarruf hem Haliç'i kurtardık.
Herhalde bir 100 dönüme yakın var mıdır orası?
Var. Var o kadar var.
100 dönümün üzerinde de bir yeşil alan tasarlıyoruz. Şimdi orası da yeşil alan olacak yani.
Evet. Güzel.
Yani bir taşla 3 kuş vurduk aslında.
Üç kuş, üçünde de İstanbullular kazandı.
Kazandı. <laughs> Evet, aynen öyle.
Tamam, güzel.
Başkanım orada 3 tane futbol sahası var, amatör futbol sahası.
Var. Tabii neler var.
Evet, evet, evet.
İstimlak edilecek alanlardan vazgeçildi.
Ya İGDAŞ'ın binası ortadan kalkacaktı.
Aynen öyle.
Şu andaki İGDAŞ'ın genel müdürlüğü.
Evet. Evet.
Orada nikah dairesi var. O ortadan kalkacaktı. Spor sahası var. Onlar ortadan kalkacaktı. Ve o bölge koku, gürültü, sivrisinek kaynağı olacaktı.
Evet.
Eyüp Sultan Belediye Başkanı beni aradı. Randevu istiyordu.
Evet.
Sonradan bu programla biz projeyi iptal edince dedi ki gerek kalmadı randevuya.
Evet. Evet.
Çünkü o da kaldırmasını istiyordu
Ama
Yani evet, evet, evet.
yani. <laughs>
sonradan dedi ki eğer Raif Bey yapsaydınız biz direnecektik dedi bunu. Bunu yaptırmayacaktık.
Evet, evet. Evet. Neyse, İstanbullu kazandı. Başkan seçildiğine göre sorun da kalmadı. Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biraz bir kısım sunumumuz var mı içeride yoksa?
Olur.
Hayır, şeye ineceğiz.
He, tamam.
Tesise ineceğiz.
Şu arkadaki konutlara kadar gidiyor genel başkanım.
Oldukça evet, yaklaşık
Yaklaşık 17 bin metre midir orası?
33 bin metre, 32 bin metrekare.
Ha, 32 bin, pardon.
oturumu bina oturumları
Arazi alanı.
Evet.
arazi alanları.
Güzel.
Genel Başkanım oldukça büyük bir alana yayılan bir önceki yüzyılın endüstri mirasının bir eşsiz yapılarından birisi. İstanbul'da buna benzer gazhane yapıları var.
Evet.
Katı yakıttan ilk önce gaz ve elektrik üretmeye yarayan tesisler. 1990'lı yıllarda dünyada endüstri yapıların korunması kapsamında bu tür endüstri mirasları kültürel miras ilan edildi ve korunması sağlandı.
Evet.
1994 yılında buranın tesislerinin bütün faaliyetleri bitince dönemin duyarlı akademisyenleri ve kent koruyucuları Kadıköy Gönüllüleri diye bir hareketle beraber bu binaların fonksiyonsuz atıl kalmasından kurtararak bir tescilleme işlemine gidiyorlar. Sayın Nurettin Sözen'in belediye başkanlığı döneminde kurtarılmış bir alan burası. O zaman tescillendiği için yok olmaktan kurtuluyor. Sonraki yıllarda mahalle gönüllülerinin proje çalışmaları, hocalarımızın yıllarca buraları kurtarma çalışmalarıyla beraber projelendirildi. 2010 Avrupa Kültür Başkenti sürecinde bir aşama kaydetti. Sonra geçtiğimiz dönem içerisinde bir restorasyon projesi, hocalarımızın projesi ekseninde 94'te başlayan koruma projesi ekseninde başladı. Biz geldiğimizde alan büyük oranda koruma projesi eksenindeydi. Biz şöyle basit bir gerçek bir değerle Hasanpaşa Gazhanesi'nin şu değerini öne çıkarmak istedik.
Dünyada artık iklim krizi büyük bir afet halinde, insanlığın geleceğini tehdit ediyor. Katı yakıtta üretilen elektrik ya da benzeri enerjilerin tamamının artık bir yüzyıl sonra terk edilmeye başlandığı bu dönemde böyle bir alanı iklim değişikliği iletişim merkezi ve iklim müzesine dönüştürmek.
Güzel.
Etraftaki bütün binaları da bir sosyal çevrenin bir vahası gibi insanların kullanabilecekleri sosyal donatı alanlarıyla oluşturacağımız bir projeye çevirdik. Projede şimdi sizi gezdireceğimiz alanlar birkaç aşamada çocukların, yetişkinlerin sergi, öğrenim aktivitesi, müze gibi ana fonksiyonu iklim değişikliğine dikkat çekmek olan ve iklim bilimi tanıtan ama diğer dokularda da tiyatro, kütüphane, yeme içme mekanları, dinlenme mekanları, ortak kullanım alanları gibi fonksiyonlarla şekillendirilmiş bir saha.
Güzel.
Dünyada
Büyük büyük bir kültür havzası olacak yani Kadıköy için.
çok büyük bir havza.
Güzel, güzel.
Şöyle de bir değeri var. Belki de endüstriyel miras olmasa da İstanbul bu tür alanları koruyamayacaktı. Hiç böyle burada böyle bir boşluk ya da böyle bir alan kazanmayacaktık.
Evet.
Ama çok değerli olan bir şey dünyada iklim değişikliği, insanlığın büyük mücadele verdiği, büyük bir dikkat çektiği bir alanı biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber kentin yönetiminin ekolojik, sürdürülebilir, çevre duyarlı olan alanı bir iklim merkezi yaratarak Sayın Başkanımızın muhtesiyle yüksek duyarlılıkla dünyada emsalleri neredeyse olmayan bir alan yaratmak konusunda hızlı bir tutumla geliştirdiğimiz bir alan.
Evet, evet. Güzel.
İsterseniz buradan itibaren sizi
Sayın Başkan buraya gökdelen yaptırmayacaksın değil mi?
<laughs> Yok yok yok.
Güzel, güzel.
Genel Başkanım bir de tabii aslında çocuk, genç odaklı kütüphanesi, kitapçısı, kafeteryası, sanat, aynı zamanda bilinçlendirme, yaş almış diyoruz efendim.
Evet. Tabii. Yaşlılar için de. Yaşlılar için de. Onların da evet. Öyle mi? Yaş almış. Peki yaşını almış kişilerin de evet, evet.
<laughs>
Güzel.
Evet.
Tiyatrosu da var galiba, değil mi?
Tabii tabii çok güzel bir sahnesi var. Hatta
Komple güzel bir kültür merkezi olacak inşallah. İstanbullular keyif alacaklar bundan. Kadıköylüler keyif alacaklar. Umarım İstanbul'un her tarafında buna benzer kültür merkezleri oluşur. Başkan da zaten çok kararlı, yapacağım diyor.
efendim iki proje daha aynı anda siz hatırlattığınız için. Bir tanesi Dolmabahçe Gazhanesi'nin atıl halde bugün İnönü Stadyumu'nun hemen yanında yıllardır insanların da tanımlayamadığı bir gazhane de oradadır.
Evet. Evet.
Dönemin Dolmabahçe Sarayı'na hizmet eden gazhane binaları. Orayı tekrar değerlendirmek. Bir de Yedikule'de o da yılların atıl bırakılmış alanı vardı.
Evet.
O ikisini de yeni projeleriyle çalışıyoruz inşallah onları da.
sahil yolunda gösterdim ya size Genel Başkanım.
Evet, evet.
O Yedikule'deki orası.
Evet, evet. Evet, evet.
Aslında duran yerde.
Kurbağalı Dere'ye de gidecektiniz.
Efendim?
Kurbağalı Dere'ye yetişemedim.
Şurayı bir gezelim, gerekse oraya da gideceğiz tabii.
Bugün var mı o programda?
Benim Ankara'ya dönmem lazım ama başkan da bakalım ikna edebilirse beni.
Bir gezelim, burayı bitirebilirsek olabilir.
Evet, evet.
Geri çalışalım lütfen.
Arkadaşlar.
Lütfen.
Biraz geri çalışırsanız arkadaşlar daha rahat çalışın.
Yeni çalışalım.
Biraz geri.
Sahada yapım teknolojileri.
İklim merkezi aslında.
Evet.
Burada iklim değişimi de anlatacağız. Buradan çocuklar enerjinin ilk başta nasıl üretildiğini, sonra enerjinin nasıl formlarının değiştiğini, arkasından temel bilimleri kullanarak enerjiyi nasıl faydalı hale getirdiğimizi, sonra da temel dünyadaki enerji tiplerini anlatıyoruz. En son çıkarken yeşil enerji ve sera gazlarının daha az dünyayı kirletmesi açısından bir
Evet.
Doğru enerji uygulamaları.
şeyler, düzenekler sergiliyoruz.
Evet.
Sonrasında da bir interaktif duvarla uğurluyoruz ziyaretçileri.
Güzel.
Başkanım böyle.
Çocuklara hem bir bilim disipliniyle bir eğitim verilecek, yani öğretmenler bu anlamda kullanabilirler, hem de yeşil enerji ve benzeri sistemlerin kullanılması. Yani bir eleştirelliği de var ama sadece eleştirellik değil, temel bilim eğitimi de veren bir alan oldu. Çocuklar burayı ziyaret ettiğinde burada sadece buradan da faydalanabilirler. Okullar da görüyor.
Başkanım burada da yetişkinlere de anlattığımız alan. İşte buradan
Bak burada çıkardım.
evet, burada <laughs> kömürü çıkartıyoruz.
Kömürün hikayesi,
Evet.
Buradan tekrar yani petrolü ve bu tarafta da petrolü anlatıyoruz. Burada kömürü anlatıyoruz.
kömür, nükleer enerjinin.
Evet.
Başlattığımız anda binaların depreme karşı nasıl tepki verdiklerini gösterdiğimiz bir bölüm oluyor. Ve depremi tekrar azaltıyoruz.
Şiddetini arttırıyor.
Buradan şiddetini arttırıyoruz. Çocuklar bunu uygulama olarak görüyorlar. Ve aynı zamanda depremin altında yerin altından gelen bir güç olduğunu da
Bu da ilginç aslında.
burada da güneş enerjisini anlatıyoruz.
Evet, yani aslında ışığı yansıtarak oradaki panelle şunun dönmesini sağlıyor.
Güneş panellerini burada bu uçak sistemini çalıştırıyoruz. Karşılıklı olarak aynı zamanda bir takım oyunu haline de getiriyoruz burada. Çocuklara güneş enerjisini anlatıyoruz.
Buradan ışığı veriyorsun.
Evet.
Oraya, evet.
Işıkla takip ettirip iki kişi karşılıklı olarak birbirine petrol aldığımızı, bir tesisin nasıl olduğunu grafiklerle buradan anlatıyoruz. Şurada da aslında aşağıda da gene
Bir müsaade edin arkadaşlar, şöyle bir görelim.
deneyimleyebiliyorlar.
Yaklaşık 1,5 ay kadar bir süre sonra diğer üniteleri de bitirdiğimizde buradaki son müteyi de verip bütün kompleks yapımı da yapacağız.
Gaz tankının içindeyiz şu an, evet.
Genel Başkanım, buradaki mimari fikir bu. Bir şu an kampın içine, şu sağda gördüğünüz kabuk, tiyatro kabuğunun içine bunu yerleştirmiş durumda. İçine geçince burada bir amfiyi göreceğiz şimdi, oturma yerlerini.
Evet. Şimdi buradan evet, koltuğumuz var. Yanlarda da dörder tane engelli izleyicilerimiz için yerleştirilmiş 305 kişi kapasiteli bir küçük bir salon var. Burada bir salonumuz.
Olağanüstü güzel bir şey. Bu inip kalkıyor herhalde. Orkestra
Burası hidrolik bir sahne. Orkestra çukuru.
Şermin Başkanım da burada Kadıköy çok büyük bir tiyatro potansiyeli olan bir yer. Umarım hem biz hem de buradaki tiyatroların da kullanacağı bir alan olarak üretirler.
Aslında bir düşüncemiz de şuydu yani Kadıköy'de İskele'deki tiyatroyu da onarmamız gerekiyor. Haldun Taner'i. Dolayısıyla o sahneyi bir süre burada eğer motive edersek oranın hızlıca restorasyonuna girmeyi de planlıyoruz.
Sürdürmek. Günaydın.
Yani öyle bir plan.
Evet.
Yani çok acil bir restorasyona muhtaç orası.
Üniversite kullandığı için onların fonksiyonlarıyla beraber işte evet.
Konuşacağız işte.
Hı hı.
Konuşacağız.
Çok değerli bir yapı. Bizim mülkiyetimiz orası.
Burası 1891 yılında 2. Abdülhamit zamanında kurulmuş bir hava gazı fabrikası. İlk başladığı zamanlarda şimdi
Yani Abdülhamit'in mirasına sahip çıkıyoruz onu, değil mi?
evet.
Güzel.
Burada o dönemden sonrasında ilk başta 5 binayla kurulmuş burası. Gaz üretimine, gaz kullanımına talep arttıkça yeni binalar eklenmiş bu bölümde. 1963'e kadar binalar yapılmış burada. 63'ten 93'e kadar da bugünkü görünümüyle devam etmiş. Bu da bize restorasyon çalışmalarında neredeyse her binada farklı bir restorasyon ve güçlendirme uygulaması yapmamızı sağladı. Totalde baktığımızda 160 milyon gibi bir bütçesi var projenin. Bunun 130 milyonuna yakınını şu an ilerlemiş durumdayız. Daha da iyi çalışmalarımız devam ediyor. Parsel totalde 32 bin metrekare yaklaşık olarak. Bunun tam olarak yarısı peyzaj alanı ve bunun da yarısı yeşil alan olacak şekilde projelendirildi. Çalışmalarımız epey ilerledi. Mahir Başkanımız dediği gibi çeşitli buranın eski fotoğrafları var.
Evet.
Gazhane kapanmadan önce buradaki çalışanların fotoğraflarıdır. Ve tam şu önünde durduğumuz bu binanın 1957 yılında açılışından fotoğraflar var şurada ve burada. Bu fotoğraflarla beraber tabii biz bütün restitüsyon ve restorasyon çalışmalarımızı bu fotoğraflar üzerinden devam ettirdik. Yan tarafta diğer fotoğrafları görebiliriz. Sizi şöyle alayım.
Bazı binalar yok olduğu için Genel Başkan o binaları
Güzel tarafı her eski binanın aslında çok güzel bir fonksiyona dönüşmüş olması. Bu noktada güzel bir cami.
uğrarsa yaşayacağı felaketiyle beraber anlatacak bir sergi hazırlanıyor şu an. 40'a yakın fotoğraf sanatçısı Kanal İstanbul Havzası'nı belgeledi 3 aydır bu proje kapsamında. Coşkun Aral şeyini yapıyor, koordinasyonunu yapıyor. Bir taraftan Yarımburgaz mağaraları gibi İstanbul'un 400 bin yıllık hafızasını da belgeleyen belgesel ve diğer çalışmalar. Bir taraftan da havzadaki hem yaşam hem doğal çeşitlilik hem bu süreci belgeleyen bütün ürünlerin olduğu bir süreç. Hava görüntüleriyle beraber biz burada yapacağımız ilk sergide İstanbul'un ekolojik değeri olan Kanal İstanbul Havzası'nın su ve diğer değerleriyle beraber anlatacağımız bir sergi yapacağız. Böyle bir şeye hazırlanıyoruz.
Aslında şey de var değil mi? Biraz sesli çalışmalar da var. Yani oranın belli anlarını, çekimlerini, kuş
Evet.
Evet, evet, evet.
seslerini böyle hani canlı bir ruhla buraya taşıyacaklar.
Güzel, güzel.
Aktif detayları çok olan ve gerçekten oradaki yaşantıyı da anlatabilen insanları da kenti biraz daha tanıtmayı amaçlayan. Yani buradaki amaç şu, iklim değişikliği öyle dünyanın bir yerinde...
Yani projenin neleri tahrip edip neleri yok edeceğini Kadıköylüler, İstanbullular görecekler yani.
Evet. Evet, evet.
Evet, çocuklar görecek, herkes görecek yani.
Çocuklar görecek. İklim değişikliği algısında şöyle bir şey var Genel Başkanım. İklim değişikliği sanki başka bir gezegende oluyormuş gibi hissediyoruz. Halbuki yaşadığımız yerde İstanbul'da bizim nefes aldığımız bu havayla ilgili, bu kentle ilgili, bu yaşadığımız her yere etkisi olan bir konu.
Yaşadığımız yer.
Büyük betonlaşma, insan yapılaşmaları, nüfus hareketliliklerinin, karbon emisyonu ve benzeri bütün etkilerin yaşanmaz hale getirdiği bir dünyayı hatırlatmak gerekiyor.
Evet, evet.
Böyle bir sergiye ev sahipliği yapacak burası.
Güzel.
Buradan
Bir de bu yükseklik. Çıkabiliyor muyuz oradan?
Evet.
Tamam.
Araçlar burada efendim.
Hani böyle yükseklik olsun, mekan tasarımı böyle olan çok az sergi salonu.
Öyle, öyle.
Şey de yani yarın öbür gün orada paratoner mi var üstünde?
Evet.
Ha.
Evet.
<laughs> Gözümden kaçmıyor.
Asansör yapılabilir buradan. Şey var yani ama aslında tabii iki kişilik, üç kişilik bir asansörle yukarı, evet, evet.
Bir bakacağız içine Genel Başkanım. <laughs> Güzel bir fikire benziyor.
Evet, evet.
İstanbul'da yalnız kalmak için de iyi bir nokta.
Efendim, bu etrafındaki şeyler sonradan mı konmuş? Ne diyorlar?
Saçaklar.
Saçaklar
Saçaklar.
makinenin kendisinin parçası. Çünkü oradan sürekli bir kömür, aşağıda kömür yakılıyor.
Hmm.
İçeriye herhangi bir yağmur girmesin diye o saçaklar onun için yapılmış.
O dönemden.
Vaktiyle orijinal bölümleri yani.
Ha güzel orijinal.
Aslında orijinali korunmuş.
Evet. Evet, evet.
Az önce arkadaşlar da söyledi ya Genel Başkanım, şu aslında beton konstrüksiyon bina belki de buranın en yeni yapılmış kısmı.
En yenisi. Evet.
Hani biraz da belki en çirkini ama bu çirkini bu kadar güzelleştirilen çok az yapı görürüz. Yani elinize sağlık. Gerçekten hani bu yapı öyle yakışan bir ahşapla ve buradaki ateş tuğlayla bütünleşmiş ki keyifli bir manzara çıkmış.
Güzel. Evet. Evet, güzel.
Buradaki
Mimari açıdan da şey yapılabilir yani hani onu görüp değerlendirmek, en iyi yakalamak,
değerlendirecek.
Evet, evet.
yani bir yorum alanı aslında bir nevi.
Evet, evet. Evet.
Farklı olanı görmek sosyal hayatta her zaman istenmez ama mimaride farklı olanı görmek her zaman gözlerin aradığı bir şey.
Evet.
Siz de buraya gelince gerçekten farklı olanlara ilgili gösterdiniz.
Evet.
Ben de öyle çok şey yaparım.
Güzel.
Her yerde görünmeyecek bir şey bu. O diğer yapı da öyle. Buraya gelmenin de bir değeri belki insanlar için bu olacak. Yani farklı bir şeyi görebilme.
Tabii tabii gözlemlemek.
Öyle farklı bir şey görecek. Evet.
Orada
O temizleme binası ve kalıcı sergilerinin olduğu.
Fonksiyon, evet.
Şu an iklim müzelerinin binalarından bir tanesi burada
Kalıcı sergiler, evet. Bir
Ha,
olacak.
tanesi de orası olacak.
güzel.
Boğaziçi Üniversitesi İklim Araştırmaları ekibi tarafından hazırlanıyor içindeki sergisi.
Öyle mi?
Evet.
Ha, güzel.
Burada bilimsel destek üst düzeyde tutuldu.
Güzel.
Böylece son 1,5 ay inşallah.
İnşallah bittiğinde sizi daha keyifli ve daha zamanlı ağırlamak isteriz Genel Başkan.
Tabii.
Şimdi Ankara için acele ediyorsunuz ama bir dahakine böyle hani sanki böyle erkenden gelip 3-4 saat biraz kitapçıdan kitap satın alarak, kahvemizi içerek, belki bir oyun izleyerek, yani öyle bir oyun tamam, harika olur.
Tiyatro oyunu dahil. Evet. Evet. Hay hay. Oyun kesin izleyeceğiz bir daha gelişte. Evet. Bir yarın parti meclisimiz var.
Harika olur. Evet, sizin yolunuz da uzun ama gözümüz orada kaldı Genel Başkanım.
Evet. Gayet güzel. Evet. Ayrılalım.
Buyurun efendim.
Bütün basın mensubu arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Umarım sizi fazla yormamışızdır. Oldu.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Daha önce bu şantiyede çektiğim